Şu andaki yönetim sistemi tek bir kişide bütün yetkinin toplandığı bir sistem. Yani kurumlar arası protokolleri işlediydi, işlemediydi. Yani bunlar ta asker vesayetinden kalan e, yaklaşımlar. Asker vesayetinin ağır olduğu dönemden kalan yaklaşımlar bunlar. Yani depremden tam bir saat sonra ülkenin İçişleri Bakanı dördüncü derecede alarmı vermiş mi vermiş. Uluslararası yardım çağrısı yapmış mı yapmış. E hemen e, tespitler yapılmaya başlanmış mı başlanmış. Demek ki bu felaketin çok büyük bir felaket olduğunu depremden bir saat sonra herkes anlamış. Bırakın Türkiye'ye uluslararası çağrı yapılmış. Ki takip edebildiğim kadarıyla yüz dört ülkeden de destek geldi. Yani dün mesela Endonezya'nın Sahra Hastanesi'ni ziyaret ettik. Bugün İtalya'nın Sahra Hastanesi'ni ziyaret ettik. E, bu kadar büyük bir felaket olduğunu daha birinci saatte anladınız da. Yani yok aramızda protokol vardı, protokol yoktu. Onun için şunu yap, böyle mazeretler olamaz yani. E, arayın Cumhurbaşkanı'nı, hangi bakansa, ya efendim şöyle bir şey yapmamız gerekiyor diye yapın. Ya da talimat beklemeden yapın Allah aşkına, deprem olmuş ya. Yani iki adım sağa, iki adım sola atarken talimat mı bekliyorsunuz yani? Gereği neyse yapın. Özgüveniniz varsa, işi biliyorsanız gereğini yapın geçin. Efendim depremdi, ben sizin talimatınızı bekleyecek halim yoktu. Yaptım bunu deyin. Özgüveniniz varsa yapın geçin Allah aşkına yani. Yok her şey için Cumhurbaşkanı'ndan talimat bekliyorsanız o da büyük bir yanlış yani. Ya da anlatın derdinizi neyse, hangi bakansa cepten cebe konuşuyor bugün hepsi Cumhurbaşkanı yani. Nedir çekinceniz, nedir korkunuz deyin efendim şöyle bir ihtiyaç var deyin. Alın talimatı, yürüyün geçin. Bunların hepsi bahane, inanın yani.